Merhaba arkadaşlar. Bahis sayfam nokta com'un yirmi dokuz Mart'a özel maç analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bu hafta içi ülkeler arası hazırlık mücadeleleri devam etmekte ve ilk müsabakamız ise Avusturya milli takımımızı konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Avusturya galibiyetine iki, beraberliğe üç yirmi, Türk milli takımımızın galibiyetine ise iki doksan verilmekte. Arkadaşlar milli takımımız Avusturya deplasmanına konuk olacak. Euro iki bin on altı öncesi ciddi bir hazırlık mücadelesi bizleri beklemekte. Biliyorsunuz her iki takım da elemeleri geçtiler ve Euro iki bin on altıya direkt katılacaklar. Yani turnuvanın biletini cebine koydu diyebiliriz. Avusturya, Alaba gibi Bayern Münih'te oynayan dünya çapında bir yıldıza sahip. Elemelerde evinde oynadığı maçlarda gerçekten rakip takımlara büyük deplasman korkusu yaşattı diyebiliriz arkadaşlar. Milli takımımız ise genç ve hırslı bir kadroyla sahaya çıkmakta. Hafta içinde Cenk Tosun'un attığı iki golle İsveç karşısında iki birlik bir galibiyetle ayrıldık. Gerçekten bize diri takımız. İstiyoruz bu turnuvayı. Fatih Terim ve öğrencilerin bu maçta da ben sonuna kadar gidebileceklerini düşünüyorum. Benim bu maç için tercihim arkadaşlar, bankocu arkadaşlar karşılıklı gol var seçeneğini öneriyorum. Sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı sıfır, maç sonucu sıfır. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim. Facebook ve Twitter'dan bahis sayfam nokta com adresini takip etmeyi unutmuyoruz. Nacizane güzel yorumlarınızı videoların altına bekliyorum. Bol kazançlar.